Herkese merhaba. Bugün sizlerle Emile Zola'nın Nasıl Ölünür adlı eserini konuşacağız. Zola'yı bilirsiniz. Doğalcılığın babalarından biri kendisi. Hayatın çirkin yüzünü en acımasız detaylarıyla gözümüzün önüne seren bir yazar. Bu kitabında da ölüm temasını işliyor. Hem de 5 farklı karakterin gözünden. Peki Zola bize ne anlatmak istiyor? Ölümün soyluluğunu mu yoksa çıplak gerçekliğini mi? Gelin birlikte inceleyelim diyorum. Devam edelim. Öncelikle kitaptan biraz bahsedeyim. Zola Nasıl Ölünür'de 5 farklı ölüm hikayesi anlatıyor. Fakirin ölümü, burjuvanın ölümü, askerin ölümü, rahibin ölümü ve sanatçının ölümü. Her biri yaşadıkları sınıfa, hayat tarzlarına ve çevresel koşullarına göre ölüyor. Ama bir ortak noktaları var. Hiçbir romantik bir son yaşamıyor. Örneğin fakir bir hasta parası olmadığı için acılar içinde kıvranarak ölüyor. Rahip tüm hayatını dine adamışken ölüm anında sorgulamaya başlıyor. Burjuva ölümün karşısında korkuya kapılıyor çünkü serveti onu kurtaramıyor. Yani Zola bize ölümün adaletini değil, sınıfsal gerçekliğini gösteriyor. Kimin nasıl öleceğini bile toplum belirliyor açıkçası. Zola'nın dili sert ve acımasız. Ölümü süslemiyor. Aksine en gerçek ve en çirkin haliyle sunuyor. Çünkü this is real. Ya bu gerçek. Mesela çoğu ben okulda duydum ya da işte bizim 101, İngilizce 200, ne 101 ya, 211 dersimiz vardı. İnsanlar çok pozitif düşünüyor, tamam mı? Ama bu tamam pozitif düşünelim ama gerçeklik öyle işlemiyor maalesef ki. In real life, <laughs> Allah'ım neyse bugün konuşamıyorum ama kusuruma bakmayın. Gerçek hayatta gerçekten bu işlemiyor. Zola'yı bu yüzden seviyorum. Çünkü dobra ve açık açık söylüyor. Bundan çok hoşlanıyorum ve benim mottom da bu. Dobra. Açık açık söylemek en daha mantıklısı. Ne böyle oyunlar oynayacaksın da işte aman da falan neyse. Modern edebiyatta bazen ölümü romantize eden, ona anlam yükleyen metinler görüyoruz. Ama Zola'da böyle bir şey yok. Kan, ter, korku, pişmanlık her şey olduğu gibi anlatılmış. Bu çok önemli. Neden? Sen geçip kuştan, böcekten, oh hayat çok güzel diye bahsedersen, hani gerçeklik, hani hayat, hayat böyle işlemiyor. Gerçekten işlemiyor. Sinirlendim. Neyse. Bunu okurken insan kendini rahatsız hissediyor. Çünkü ölüm hakkında düşünmekten kaçınıyoruz genelde. Ama Zola yüzümüze tokat gibi çarpıyor işte. Olması gereken de bu açıkçası. Bak ölüm böyle bir şey. Kaçamazsın diyor. Belki de bu yüzden bazı okurlar için fazla sert gelebilir. Ama işte doğalcılığın olayı bu. Gerçekleri olduğu gibi vermek. Ve doğalcılık eşittir benim için samimiyet demek. Çünkü samimi olmak Gerçekten düşüncelerini karşı tarafa aktarabilmek demek. Zola bu düşünceleri yaşıyor ve yaşayarak anlatıyor. Kendisi yaşıyormuş gibi anlatıyor. Fikirlerini çok içten veriyor böyle. Hah, alın, alın fikirleri, alın, bunların hepsi gerçek, alın diyor resmen. Öyle bir kitap. Neyse. Peki bu kitabın eksikleri yok mu? Tabii ki var. Öncelikle Zola'nın sınıfsal bakış açısı çok katı. Diyor ki sanki herkes sadece sınıfına göre düşünüyor. Hissediyor ve ölüyor. Oysa bireysel farklılıklar da var. Yani mesela sen, ben, o, biz hepimiz farklı insanlarız yahu. Benim sınıfım, ben fakir olduğum için <laughs> fakirim diye niye bu kadar dışlanıyorum? Niye bu kadar farklı hissettiriliyorum ki? Tamam, sınıfsal farklılıklar oluyor ama bireysel farklılıklarımız da var. Yoksul bir insan her zaman acı içinde ölmüyor. Ya da zengin biri mutlaka korkuya kapılmıyor. Bu yüzden anlatılan ölümler biraz şematik kalıyor açıkçası. Şematik de çok böyle bir şey oldu. Değişik bir kelime oldu. Neyse. Bir diğer nokta, kitabın biraz fazla didaktik olması. Zola'nın sanki bakın size bir şey öğreteceğim gibi bir tavrı var. Bu tavrını da seviyorum. Zola'ya hayran. Okuyucuya fazla alan bırakmıyor. Gerçekçilik tamam ama bazen karakterlerin duygularını daha derinlemesine vermek yerine sanki bir toplumsal eleştiri makalesi okuyoruz gibi hissediyoruz. Evet, yani niye bunu yazdım bilmiyorum ama yazdık işte. <laughs> Bugün kafam çok güzel gerçekten. Sabahtan akşama kadar 6,5, hayır 8 saat dersim vardı bugün. O yüzden böyleyim. Ama bu kitabı bitirdiğim için çok mutluyum. Neyse, sanki bir toplumsal eleştiri makalesi okuyoruz gibi hissediyoruz dedim ya. Evet. Çünkü ben genelde romanları okurken oradaki boşlukları kendim tamamlamayı çok severim. Çünkü bende ayrı bir haz bırakıyor, ayrı bir heyecan bırakıyor. Her şeyi fazla vermek de, fazla açıkçılık da oradaki hevesi öldürüyor, heyecanı öldürüyor. Bu sefer de mesela ilişkilerde gibi heyecan ölürse de gidiyor yani. Kopuyor bağlar. Bir şeyler oluyor. O kitapla bağın kalmıyormuş gibi hissediyorsun. Sonuç olarak Nasıl Ölünür kesinlikle okunması gereken bir kitap. Çünkü insan nasıl ölebileceğini tahmin edemiyor. Ama diğer insanların ölüm şekillerinden arkamızdan neler döndüğünü anlayabiliyoruz en azından. Ölüm konusunda cesurca yaklaşan, sınıfsal farklılıkları çarpıcı bir şekilde ortaya koyan bir eser. Ama bazen biraz fazla katı ve öğretici olabiliyor. Eğer Zola'yı seviyorsanız ya da doğalcı edebiyat ilginizi çekiyorsa kesinlikle okunmalı. Ama biraz rahat okumalar yapmak isteyenler için ağır gelebilir. Çünkü bu fazla böyle. Diyor ki bu gerçek, öleceğiz ve arkamızdan bunları bunları söyleyecekler. Hayır. <laughs> Ağır.
Çünkü insanlar ölümü düşünmezler. Ölümü düşününce bu dünyanın buradaki maddeciliğin, paranın, her şeyin çok şey olduğunu düşünüyorsun. Niye ki yani? Niye uğraşıyorum ki diyorsun. Bu sefer insanların umutları sönüyor. Ama insan olmak, umut etmek demek. Umut demek, istek demek, yaşama isteği demek. Siz düşünün. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu podcast hoşunuza gittiyse sonraki bölümler için takipte kalın. Kendinize iyi bakın ve hayatın değerini bilin. Çünkü nasıl öleceğimizi biz bilmiyoruz ama nasıl yaşayacağımız da bize bağlı. Umarım keyif almışsınızdır. Bugün o kadar çok zorlandım ki derslerde. Çok fazla zordu her şey. Dedim ki bugün ders çalışamayacağım. Kitabı bari bitireyim dedim. Ve hemen ardından yorumunu yapmak istedim. Bu yüzden teşekkür ederim size de. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle çok teşekkür ettim. Hadi bay bay. Hoşça kalın.